Orayı onun için yok ettiler. Niye Alevi sahip çıkmıyor? Cumhuriyet Halk Partisi yaptı zaten. Böyle korkunç bir asırda istikametli olmak, istikameti bulmak tek başına mümkün mü? Ben nereden bilecektim böyle elimde olmasa? Rüştü abi ne dedi bana? O İsviçre, Almanya, Fransa, Hollanda seyahatim vardı ya, paneller, konferanslar. Gitmeden iki gün önce yanına gittim. İki gün müydü? Bir gün. Yatıyor. Adam boşuna mı o hale getirdiler? Dedim ki, abi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Böyle böyle şeyim var. Bana tavsiyen var mı? Hiç böyle demezdi. Yani bana bir tavsiyen var mı? Gerçi ne alacağını aldı da anlatacağını anlattı vesaire. Var dedi. Ona biraz da korktum biliyor musun? Çünkü niye korktum biliyor musun bak? Ee, Ahmediye mi Muhammediye mi ne okumuştum orada. Şöyle bir şey var. Olmuş ha. O hemen onu hatırladım, korktum. Nasıl korktum? Niye korktum anlatıyorum. Bir zat talebesini yetiştirmiş, yetiştirmiş. Artık icazet vermiş, hizmete gidecek. O zat demiş ki efendim son tavsiyeniz var mı bana demiş. Var demiş. O da demiş ki buyurun efendim demiş. Gittiğin yerlerde Allah'lık iddiasında bulunma, peygamberlik davasına kalkışma demiş. Tövbe estağfurullah. Allah'ın iddiasına kalkışma, peygamberlik davasına yapışma. Böyle iddia etme. Allah bir bir Müslüman, a ben Allah'ım, ben peygamberim yapar mı? Böyle bir iddiada bulunur mu? Durmuş. Efendim demiş, bu ne demek? Bak, her dediğim olsun demek Allah'lık iddiasıdır. Bu ancak Allah'ın olur. Herkes beni sevsin demek peygamberlik davasıdır. Buna kalkışma. Anladım demiş. Korktum. Bakayım ne diyecek dedim. Dedi ki ver oradan bana Kastamonu'yu dedi. Verdim. Dedi ki şimdiye kadar sen layıkaları Kastamonu'yu şöyle tutuyordun. Böyle tutuyordun. Ve böyle ders yapıyordun. Öyle mi? Evet abi. Ama ses yapmıyorum. Hı hı. Bundan sonra böyle tutmayacaksın. Böyle tutacaksın. Yoksa şansın yok.
Hiç zerre kadar inhiraf etmeyeceksin. Hiç şansın yok. Çünkü veya bu kadarıyla bir şey olmaz. Başta küçük bir açı, ileride korkunç bir netice olur, hiç anlamazsın. İstikamet istiyorsan tutma böyle. Böyle tutma. Sarıl. Lahikalara. Kaderi iyi bilmeyebilirsin. Tevhid dersini iyi bilmeyebilirsin. Lahikaları iyi bilmiyorsan hiç şansın yok. Anladım abi. Asla şansın. Bu dersler onun için yapıyor. İstikamet bulamaz. Bak okuyacağım o istikameti de. Allah Resulüne diyor. Allah diyor Allah Resulüne. Allah diyor Allah Resulüne. Allah diyor Allah Resulüne. Fert istikamet bulamaz. İstikametli ol. Ne emrolunuyorsan öyle ol. Festakim kema umirte. Şeybettin suretin Hud. Hud suresi beni ihtiyarlattı diyor ya. Fert diyor istikamet bulamaz bu asırda. O ki bulsaydı Allah mücedditliği göndermezdi. Mücedditliğe tabi olacaksın sadakatla. Ha istikamettesin. Bir daha söylüyorum Mehmet'im. Mücedditlik içinde bulunmayan ne uçuyor kaçıyor kim olursa olsun istikameti olmaz. Bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle. Bir. Çare değil. Çare olsaydı Allah onu görevlendirirdi.
Müceddidin önemini iyi anladım yani şu an.
Kesin. Şimdi anladık değil mi abi? Hani bazı insanları bana naklediyorsun. Abi Anadolu'da şurada burada Adana'da şöyle uçuyordu kaçıyordu bilmem ne. Bulamaz. Bir böyle bir böyle. Bak şimdi. Oraya okuyacağım ama dayanamıyorum şu e, istikamet ayetini. Ya, Risale bambaşka. İnan vallahi. Eğer iniraf ha bir de şu. Eğer bunlar bunları bu layıkalara sahiplenip bunu ders yaparken, anlatırken, sağda olsa ve yaşarken öyle hakaret edecekler, öyle hücum edecekler ki sana kulağını kapatacaksın. Bir gözünde kör olacak. Sırf gözü kitap okumak için göreceksin. Kimseyi görmeyeceksin. Kul, külliyata kulak veriyorsan başka bir yere vermeyeceksin. Verdin mi gene şansın yok. Onların diyor Allah diyor, onların diyor ketmetmesinden aldırmazlar. Onların diyor efendim e, hakaretinden, itip kalkmalarından hiç etkilenmezler. Öyle olacağız. Başka şansımız yok. Kaç, dur şu neredeydi şu ayet? O ayeti bulayım da okuyayım size.
Heh. Festakim kema ümirte. Ee, şuradan okuyayım. yüz altmış üç. Bu altı yüz doksan iki ama yerinden okuyayım esas yeri. Sikke-i tasdik-i gaybi. yüz altmış üç. Bak. O da yüz altmış üç. Barla'da diyor ki İstekim kema umirte. Makam ebcedisi bin üç yüz otuz ikidir. bin üç yüz ikidir. Özür dilerim. bin sekiz yüz seksen sekiz. Demek istekim'deki emri has içinde bulunan hitab-ı amın hadsiz mustakim efratları içinde bin üç yüz iki tarihinde bir ferdin bir cihette istikamet emrinin imtisali bir hususiyet kazanacak. Yani o istikametsizlik dönemi içinde hele bir tanesinin istikametsizliği çok önemli. İstikametsizliği istikamete girmesi olması lazım. Sakim yollar içinde, yani nereye çıktığı belli olmayan yollar içinde sırat-ı müstakimi gösterecek asarı neşreden bir adam. Çünkü bu adam vazifeli bir adam. bin sekiz yüz seksen sekizde. Yani istikamet nereye çıktı belli olmayan sokaklarda böyle bir zamanda sırat-ı müstakimi gösterecek asarı neşreden bir adamı o hadsiz efrat içinde dahil ediyor. Hem o istikametin bir hususiyeti var ki, bak niye? İstikametin bir hususiyeti var. Mesela Fatiha suresinde Ya Rabbi ilmimi artır var mı? Yok. İhtine sırat-ı müstakim var. Sırat-ı müstakime ilet. Niçin ilmimi artır yok? Niçin takvamı artır yok? Niçin ne bileyim ya uçayım kaçayım falan cennete koy, ne bileyim bir şeyler koyun ya. İhdina sıratel müstakim. Oradaki kullanılan he de gözlü he'dir, rahatlamadır. Sim, e, batını simgeler. İhdine değil. E, rahatlama harfidir o. İhdina sırat değil yani. E, bir elif kadar tutacaksın. İhdina sıratel müstakim. İh. İh. Niçin ilimden bahsetmiyor da oradan bahsediyor? Hem o istikametin bir hususiyeti var ki tarihiyle işaret ediyor. Halbuki cümleyi okuyorum, esas okumak istedim. O asırda şahsen istikamette mümtaz bir hususiyet kesmetme, kesbetmek çok uzaktır. O asırda yani istakim kemamırte'de şahsen kişi istikamette mümtaz bir hususiyet kesbetmek çok uzaktır.
Demek şahsi istikamet değil. Yani şahs-ı manevidir. Şahs-ı maneviyle istikamet olacak. Yoksa fert olmaz. Şahs